Evet, şimdi Gaziantep'in en güzel, en cazibe merkezlerinden birisi olan Alleben Göleti mesire alanındayız. Burada bu seneki yağışlar ve bizim almış olduğumuz tedbirler nedeniyle gördüğümüz gibi su seviyesi maksimum seviyede ve buradan fazla olan suyu da tahliye ederekten Alleben Deresi'ne verip oradaki ağaçları ve çimlerin sulamasını yapıyoruz. Tabii burada önemli olan bu alanları kullanırken maskemizi takıp sosyal mesafemizi korumamız bu pandemi sürecinde sağlığımız için ve geleceğimiz için son derece önemli. Bu titizlikle olduğumuz sürece her zaman bu alanlarımızın şehrimize katkısını hep birlikte görmüş olacağız. Artık her şey hazır. İnşallah gerekli tedbirler alaraktan biz belediye olarak Sayın Belediye Başkanımızın direktifleri doğrultusunda bütün çalışmalarımızı tamamladık. Artık vatandaşlarımız da bu hassasiyette bu alanları kullanmaya başlayabilirler. Hayırlı uğurlu olsun.
Bu süreçle birlikte tabii Alleben Göleti, Burç'taki piknik alanı, Erikçe hepsinde yeni düzenlemeler yapıyoruz. Bu alanları %50 kullanım olaraktan gerçekleştireceğiz. Mesela burası 1200 araçlık bir otoparkı var. 600 araç alacağız. Bu alanlar içerisinde bazı tampon alanlar oluşturacağız. Mesela şu alanı artık mangalsız alan olaraktan kullanacağız. Mangal sadece şu alanda yapılacak. Bazı böyle alanları setliyoruz. Bu alanlara ek olarak da bazı yeni projeler ekleyeceğiz. O bu sene yetişmez muhtemelen ama bu aktif olan bu yerlerimizi her sene yeniliklerle birlikte aktif tutmayı düşünüyoruz.
Şimdi burası Gaziantep Kalesi. Biliyorsunuz kale şehrin kalbidir. Dolayısıyla Gaziantep'in de tam kalbindeyiz, tam merkezindeyiz. Şimdi daha önceden bizim çalışmalarımız başlamıştı. Her zaman hazırlıklıydık. Ancak hükümetimizin almış olduğu yeni normalleşme süreciyle ilgili yeni kararlar doğrultusunda bütün tarihi mekanlar, yollar, kaldırımlar, aydınlatmalar, müzelerimiz, her şeyimiz hazır. Biz de bugün pazar günü ekibimizle birlikte, başkan vekilimiz ve daire başkanımızla birlikte, Sayın Başkanımızın da bilgisi ve talimatları doğrultusunda son denetimleri, son kontrolleri yapıyoruz. Tüm Gaziantep'i, tüm Türkiye'yi Gaziantep'e Bekliyoruz Gaziantep'in tarihi ve kültürel mekanlarını görmeye, hissetmeye ve yaşamaya. Şuradan emin olsunlar, Gaziantep'e geldiklerinde veya bu mekanları ziyarete geldiklerinde her şey hijyen kurallarına uygun, mesafelere parklarımız, müzelerimiz, giriş çıkıştaki hijyenle alakalı her türlü denetim ve kontrollerimiz tamamen sağlık kurallarına ve mesafe kurallarına uygun olarak işletilecek. Biz de dolayısıyla Gaziantep'in bu zenginliğini, kültürel birikimini bütün vatandaşlarımıza, bütün ülkemize tanıtmış olacağız. Onları ve Gaziantep'leri tabii ki her zaman maske ve mesafe kuralına uymak kaydıyla bekliyoruz. Son denetimimiz de tamamlandı. Teşekkür ediyorum.
Tabii bu süreci hayırlısıyla artık 1 Haziran itibariyle biliyorsunuz tamamlanıyor. Biz de belediye olaraktan Sayın Bakanımız Fatma Şahin Başkanımızın direktifiyle bütün eksikleri tamamladık. Şu an son saha kontrollerini yapıyoruz. İnşallah gelen ziyaretçileri memnun ederiz. Gaziantep'e tekrar güzel günlerine kavuşacak inşallah.